Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Berivan İpek'in yazması var bugün elimde. Mor, hardal sarısı ve beyaz çiçekler olan çok hoş. Ben bugün buna uygun güzel bir model deneyeceğim. Ben bu şekilde biraz çimenlerimden gittim. Ve ben ara boşluğuma çimenimle motifimi yapacağım. Dallarımın arasına 3 tane zürafa koydum ve hemen 4. zürafamı yapıp bu zürafama tekrar geri dönüyorum. Ve bunun içerisine bu şekilde 3 tane pırpır yapıyorum. Bunlar çiçeğimin dalları olacak. 2 oldu ve bu şekilde 3 tane yaptım. Ve hemen aşağıya tabanıma iniyorum. Ve yine buraya 3 tane zürafamı yapacağım. Ve dördüncü zürafamı da yapıp tekrar geri dönüyorum. Ve bu zürafamın içerisine de bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Tekrar bu pırpırımın tepesine çıkıyorum ve aşağı yuvama iniyorum. Hemen yandaki zürafama geçiş yapıyorum. Tekrar diğer zürafama hemen geri döndüm. Yine buna da bir pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum ve tekrar aşağıya bu şekilde iniyorum.
Evet arkadaşlar, benim ara modellerim bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ve ben hemen diğer ipimi takıyorum. Mor ipimi taktım ben. 3 tane yapmış olduğum pırpırım vardı. İlk birinci pırpırımdan ipimi yerleştirdim. Ve buraya küçük küçük 3 tane pırpır yapıyorum. Ve hemen diğer en ilk baştaki pırpırıma geri dönüyorum. Tekrar her pırpırımın tepesine birer tane zürafa yaparak bu şekilde ilerliyorum. Ve son zürafamı yaptım ve buna da geri dönüyorum. Ve ipimi kesiyorum. Tekrar altından yürütmüş olduğum ipim vardı. Onu da aldım. Bu şekilde küçük küçük bademler yapacağım. 3 tane. Yine ipimi taktım. 3 tane pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde 3 tane pırpırımı yaptım. Ve hemen en ilk birinci pırpırıma geri dönüyorum.
Yandaki pırpırıma zürafa yapıyorum. Ve ipimi yine kesiyorum. Alttan yürütmüş olduğum ipimi de alıyorum. Ve son bademimi de yapıp kontürleme işlemine geçeceğim. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde ama ben buna kontürleme yapacağım. Dışından kendi renk ipimle hemen bu ilk zürafamın pırpırımın tepesinden ipimi tutturuyorum. Bademlerimin kenarından bu şekilde bu tepeye bir tane yapıyorum.
Böyle kontürleme yapınca daha sabit, daha düz, dağılmadan duruyor. Şekli kaymıyor. Tabi başka renkle de deneyebilirsiniz siz. Ben kendi renginden koymayı tercih ettim. İplerimi alayım. Evet arkadaşlar, çiçeğim bu şekilde oldu. Ben diğer renklerimi de yapayım ve bitmiş haliyle göstereyim. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi gayet de şık, kibar bir model oldu. Arasını siz dilerseniz biraz daha açabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Arasını biraz daha ben sık kullandım. Çok hafif kibar bir model olduğu için. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.